Abi, biraz konuşabilir miyiz?
Yine aynı şeyleri söyleyeceksen buna hiç gerek yok. Ne senin canın sıkılsın ne de benim Selim.
Hayır abi, hayır. Tam tersine. Bu ne abi?
Test. D N A testi.
Takma kafana testi falan abi. Dün sana fazla tepki verdim. Şok olmuştum. Sonra düşündüm de bizi Tuğçe'ye bağlayan şey D N A test sonucu değil. Kan bağından çok daha kuvvetli bir şey. Ondan nasıl vazgeçebiliriz ki?
Bunu yapamam ki. Şu sonuç ona olan sevgimi inan şu kadarcık değiştirmiyor. O benim kızım. Ölene kadar da bu değişmeyecek. Siz de Zeynep'le bir an önce barışırsınız da çocuğunuzu birlikte sağlıkla büyütürsünüz.
İnşallah abi. İnşallah.
Kenan, Selim, ne bebeği oğlum? Hem de olan onca şeyden sonra. O kızın sözü hala nasıl geçiyor bu evde? Duyduklarım doğru mu Selim? Konuşsana. Onca şeyden sonra Zeynep'le barışmayı mı düşünüyorsun?
Evet anne. İnşallah barışacağız da.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Evladım, kendi kulaklarımla duydum diyorum. O Erkut denen adam bebeğin babası benim dedi.
Anne, yine başlama istersen.
Hayır, başlayacağım. Çünkü seni korumaya çalışıyorum.
Kimden koruyorsun anne sen beni?
Oğlum, niye anlamak istemiyorsun? Zeynep sana...
Anne tamam. Lütfen. Bak kalbini kırmak istemiyorum.
Anne, Selim'in üstüne daha fazla gitme olur mu?
Kenan, sen de onları dışarıda gördün oğlum. Bir şey söylesene.
Tamam anne, uzatmayalım.
Oğlum, bak ben senin annenim. Senin iyiliğinden başka bir şey düşünmüyorum oğlum.
Yalvarıyorum artık bu sevdadan vazgeç. Görmüyor musun o kızın seni ne hale soktuğunu?
Anne, bir kez daha söylüyorum. Zeynep ne yaptıysa benim için yaptı. Kız kendini, evliliğimizi bile benim için feda etti ya. Sen hala kimi suçluyorsun?
Hiçbirine inanmıyorum. Suçlu insan suçunu kabul eder mi? Oğlum, seni kandırıyorlar.
Peki anne, sen inanmamaya devam et. O Erkut denen yalancı herifin sözüne itibar et sen. Beni yalancı şahitiyle içeri attıran adama sen inan.
Anne, üstüne gitme dedim sana. Gitme.
Üstüne gitmeyeyim de hata yapmaya devam etsin yani, öyle mi? O zarf da ne öyle?